Uzay! Uzay! Aç şu kapıyı lan! Lan aç şu kapıyı aç! Ne oluyor ya? Aç şu kapıyı aç! Çekil! Uzay! Ne oluyor ya?
Vitali!
Yetti lan artık. Yetti. Bir daha bana yaklaşmaya tövbe ettireceğim oğlum seni.
Ya Ateş dur, sakin ol ya.
Aa, tamam Vitali tamam. Ah!
Ne yapıyorsun sen ya? Vahşi misin?
Ah. Sor bu adi arkadaşına anlatsın. Plajı kapattırmak için kurduğu planı anlatsın.
Ben bir şey yapmadım.
Ya konuşmak diye bir şey var ya. Tanıyamıyorum artık seni.
Geçtik oralara kızım. Bu çocuk bizim hayallerimizi yıktı.
Ah! Ya benim haberim yok. Ne plajı ya?
Bak bir şey bilmiyor işte.
Lan bunun iki lafından biri yalan. Sus, ağzını yüzünü dağıtırım senin.
Ya Ateş!
Ya ne ateş ne? Oğlum bir daha bana yaklaşmayacaksın. Anladın mı? Ha?
Büyük hata yapıyorsun. Bir gün utanırsın. Özür dilersin.
Heh. Lan oğlum hala konuşuyor lan bu. Oğlum seni gebertirim lan.
Ya, ya dur!
Senden mi özür dileyeceğim ben?
Ah! Alara benim bir ilgim yok plajın kapanmasıyla falan.
Dinlesene bir çocuğu ya.
Ee, bıraksana ya. Al. Bir dayaklık da bu.
Sor Cenk'e.
Ne?
Benim bu hayvana bir şey anlatma derdim yok. Ama sana söz verdim ve tutuyorum Alara. Ateş, sor Cenk'e. Eğer bu işle bir ilgin varsa bir daha benim yüzüme bakma Alara.
Cenk, ne olur anlat şu an ne oluyor.
Uzay'ın bir ilgisi yok.
Ne diyorsun lan?
Ben yaptım. Uzay'ın haberi bile yok.
Duydun mu? Bak hiçbir ilgisi yokmuş.
Oğlum bana yalan söyleme bak. Suyun hatırı var diye bir şey demiyorum.
Yok öyle bir hatır matır. Ayrıldık. Terk etti beni. Ne yapıyorsan yap.
Acındırma lan kendini. Şş. Bana bak bana. Acındırma lan kendini.
Ateş, Ateş dur artık.
Tamam lan. Söyle bakayım madem sen koydun. Ne vardı varillerin içinde?
Bilmiyorum, atık deposundan buldum varilleri.
Allah sizi bildiği gibi yapsın lan. Tamam mı?
Of, buz mu koysak?
Doktora gidelim ya.
Cehenneme gidin cehenneme.
Ateş!
Ne? Ne? Bağırsana geliyor musun benimle?
Gelmiyorum. Bu halinle hiçbir yere gelmiyorum.
Ne?
Ayı gibi vurdu ya.
Dur ben buz getireyim ya.